Evet arkadaşlar, bugün sizlerle trigonometri 6. dersimiz kosinüs teoremi ve sinüs teoreminden bahsedeceğiz. İlk olarak kosinüs teoremi. Kosinüs teoremi şudur. Bir üçgende üçgenin bir kenarının uzunluğunun alanı diğer iki kenarın uzunluk alanlarının ayrı ayrı toplamı eksi o kenarların çarpımının iki katı çarpı uzunluğun karşısındaki açının kosinüsü. Yani burada A kareyi bulmak için B kare artı C kare eksi 2BC çarpı kosinüs alfa ya da B'nin uzunluğunu bulmak için B kare eşittir A kare artı C kare eksi 2AC çarpı kosinüs beta olarak buluyoruz. Şimdi burada verilmiş örnekten hemen başlayalım. ABC bir üçgen. AC 6 santim, BC 3 santim, BCA açımız 45 derece, AB'nin karesi nedir demiş. Hemen yukarıdan ben bunu şuraya C dersek aslında C'nin karesi olduğu için AB'nin karesi eşittir 6'nın karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 3 çarpı kosinüs 45. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2'dir. Şu 2 bu 2'yi götürdü. Buradan eksi 18 kök 2 geldi. Şuradan 36 artı 9'dan bize şurada bir çarpım vardı. 18 kök 2'den 36'dan buradan 45 eksi 18 kök 2. Buradan AB'nin uzunluğunun karesi bu şekilde buluyoruz. Örnek 2'den devam edelim. AB'nin uzunluğu 5 santim, BC'nin uzunluğu AB 5, BC 8, AC 7. Bizden kosinüs alfayı sormuş. Şimdi kosinüs alfayı bulmak için neydi? Buranın karşı açının karşısının kenarının karesi 7'nin karesi eşittir 8'in karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 8 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa. Şimdi Buradan bir 49 gelir. Şuradan 64. Buradan 25 eksi 80 çarpı kosinüs alfa. Şunu topladığım zaman 89 49 geldi. Eksi 80 kosinüs alfa. Şunu şuraya atarım. Bunu buraya attığım zaman 89'dan 49 çıktığı zaman 40 eksi 40 eşittir eksi 80 cos alfa. Buradan şunu buraya bölüm olarak atarım. 1 bölü 2 eşittir kosinüs alfa. Ben kosinüs alfanın o zaman istesem açısını da bulabilirim. Kosinüs neydi? 3, 2, 1, 30, 45, 60. Kök içine alırım. 2'ye bölerim. Bakın şuradan 1 bölü 2 gelir. Yani alfa açım benim 60 derecedir. Bu şekilde de bu da pi bölü 3 radyandır. Bu şekilde bulurum. Bir not verilmiş. Kirişler dörtgeninin karşılıklı açılar toplamı 180 derecedir. A, B, C, D kirişler dörtgeni. AD eşittir BC 3 santim. AB eşittir BC 4 santim. Bizden kosinüs ABC'yi sormuş. Şimdi ben şurayı çektiğim zaman ben buraya x diyeyim. X'in karesi nedir? Şuradan kosinüs teoreminden 16 4'ün karesi 16 4'ün karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı kosinüs alfa. Şuraya alfa diyelim. Bizden de onu sormuş. Şimdi bu karşılıklı açılar 180 ise toplamı. Şura ne? 180 eksi alfa derece. Şimdi bir de buradan kosinüs teoremi uygulayalım. X'in karesi eşittir 3'ün karesi 9, 3'ün karesi 9 eksi 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı kosinüs 180 eksi alfa. Ve bunlar birbirine eşit. Şimdi şurayı düzlediğim zaman 32 eksi 32 kosinüs alfa, yani 32 eksi 32 kosinüs alfa. Şuradan ne gelir? 18 eksi 18 kosinüs alfa. 180 eksi alfa pardon. Şimdi ben şu kosinüs 180 eksi alfayı nasıl yazarım? İlk önce kosinüs 180 birim çemberi çizdik. Şurada. Buradan eksi bir değer yani kosinüs 180 eksi alfada kosinüs ne bir kere? Eksi işareti. Bu nedir? Pi olduğu için işaret isim değiştirmedi. Kosinüs alfa. Yani eksi kosinüs alfa yazarım şunun yerine. Buradan 18 artı 18 kosinüs alfa şuna eşit. 32 eksi 32 kosinüs alfa. Benden de kosinüs alfayı soruyor zaten. Şimdi ben bunu karşıya atarım. Bunu buraya atarım. Şunu karşıya attığım zaman 32, 18 daha 50 kosinüs alfa eşittir. Bunu karşıya attığım zaman 14. Kosinüs alfa ise 14 bölü 50'den 2'ye böldüm 7 bölü 25 olarak ben kosinüs alfayı bulurum. Bir örneğimiz daha var. Şimdi bize bir üçgen vermiş. İki üçgen. Burada EC 5, CD 6 santim, ED 7 santim, AC 8 santim, BC 10 santim, AB x kaç santim demiş. Şimdi ben şurayı bilmiyorum. Buraya x demeyelim, alfa diyelim. Şura nedir? 180 eksi alfadır. Bura 180 eksi alfa ise şu açı şuradan dolayı bura nedir? Alfadır. Buradan ben şimdi kosinüs teoremi uygulayabilirim. Öncelikle şurada uygulayıp kosinüs alfayı bulup sonra burada uygulayıp x'i bulmam lazım. Şimdi şurada 7'nin karesi eşittir 5'in karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa. Şimdi burada hemen kosinüs alfayı bulayım. 49 25 artı 16 eksi 60 kosinüs alfa. Şuradan 41 karşıya atarım. Karşıya attığım zaman eksi olarak gittiğinde 8 eşittir eksi 60 kosinüs alfa. Şunu buraya attığım zaman 8 bölü 60 kosinüs alfadır. Bu da 4 bölü 30 2 bölü 15'tir. Şimdi benden şurası oluyor. Şurayı nasıl bulurum? X'in karesi eşittir 8'in karesi 64 artı 10'un karesi 100 eksi 2 çarpı 8 çarpı 10 çarpı kosinüs alfa 2 bölü 15. Şimdi böyle olduğu zaman şurada bir yanlışlık yaptım sanırım. Şurada bir 6'nın karesi 36 olacak. Pardon. 36 25 daha 50 61. 61 karşıya gittiği zaman eksi 12 eksi 60'a eşit olacak. Kosinüs alfam ise 12 bölü 60'tan 6'ya bölerim. 2 bölü 10'dan 1 bölü 5. Şurada kosinüs alfam yerine 1 bölü 5 yazdım. Şunlar hemen sadeleşir. 2 kaldı. 2 ile bunun çarpımından eksi 32 gelir. Şuradan ne? 64 artı 100, 64 artı 100 gelir. Bakın şu eksi 32 bunun 32'sini götürür. 132 eşittir x kare. X eşittir kök içinde 132. Bu da nedir? 4 çarpı 33'ten 2 kök 33 olarak yazılabilir. Diğer örnekte AD ve BE 3 santim, DB 2 santim, DE 4 santim, EC 1 santim, ACX nedir? Şimdi şuranın ben kosinüsünü bulduğum zaman buraya da büyük üçgene de ben bunu uygulamam mümkün. Şimdi şuradan bir kosinüs bulalım. 4'ün karesi 2'nin karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı kosinüs B. Şimdi ben buradan 16 eşittir 4 artı 9 eksi 12 kosinüs beta. Şuradan 13 gelir, karşıya atarım. 3 bölü eksi 12 eşittir kosinüs beta. Büyük üçgende yaptığım zaman x'in karesi şuranın karesi artı buranın karesi. 5'in karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 4 çarpı kosinüs beta. Kosinüs beta eksi 3 bölü 12'dir. Buradan bu şunlar sadeleşir. 3 kalır. Buradan eksi 1 gelir. Eksi 1 buraya artı 1 yapar. 10 gelir şuradan. 25 artı 16'dan 41 artı 10 daha 51. X karem 51 ise x buradan kök 51 olarak karşıma çıkar. Diğer bir örnekte ise AB 2 santim, AC 3 santim, BC 4 santim verilmiş. Alfa ve beta açıları verilmiş. Kosinüs alfa artı beta'yı yapmam burada daha öğrenmediğim için diğer toplam formüllerini ben şu şekilde yazarım. Şuraya ne derim? 180 eksi alfa artı beta. O zaman hemen kosinüs teoreminden 4'ün karesi 3'ün karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı kosinüs 180 eksi alfa artı beta. Şimdi Şuradan ne gelir? Bakın birim çember şuraya çizeyim küçük bir. 180'den daha aşağı bir değer için kosinüsüm benim negatif. Negatif. İsim değiştirmez 180'den kosinüs alfa artı beta. Şimdi alfa artı beta şu negatiflik eksi şurayı pozitif yaptı. Şuradan 12 geldi. 12 kosinüs alfa artı beta artı 9 artı 4 eşittir 16. Bunu karşıya attım. 3 eşittir 12 kosinüs alfa artı beta. Kosinüs alfa artı beta ise 3 bölü 12'den 1 bölü 4 olarak bulunur. Bir ABC üçgeninin kenarları arasında C kare eşittir A kare artı B kare eksi kök 3 çarpı A çarpı B bağıntısı vardır. MC kaçtır? Şimdi ben kosinüs teoreminden üçgeni çizdiğim zaman ABC şuralarda uzunlukları ben C karenin A kare artı B kare eksi 2AB çarpı kosinüs C olduğunu bulurum. Şimdi bunun şuraya dönüşmesi için bu kosinüsün şu 2'yi yok edip yerine eksi 3 getirmesi. Yani kök 3 bölü 2 olarak ben yazsam şu denkleme dönüşür. Buradan da kosinüs C'yi ben kök 3 bölü 2 olarak bilirim. Bulurum. Kosinüs 30'da neydi? 60, 90, pardon 45, 60, 3, 2, 1 kök içinde böl 2'ye kosinüs C bakın buradan 30 olarak bulunur. MC ise 30 dereceden pi bölü 6 radyandır. Bir ABC üçgeninin kenarları arasında C kare eşittir A kare artı B kare eksi 2AB çarpı sin C bağıntısı vardır. Tan C nedir demiş bize. Şimdi normalde bu kosinüs teoremine çok benziyor. Yani kosinüs teoremi. O zaman ben şuraya kosinüs yani sağlaması lazım bir üçgende. C'de yazsam sinüs C kosinüs C'ye eşitmiş.
Ben buradan ister değerini söylerim, ister ben değeri kök 2 bölü 2'dir. Yani 45'tir. Tanjant 45'te 1'dir. Yani şunu tanjant neydi? Sin bölü cos'tu karşıya atarım. Sin bölü cos C eşittir 1. Yani tanjant C'dir bu da zaten. İster değerini bil, istersen bilmeden bulmadan yap. Sinüs teoremi. Bir ABC üçgeninin kenar uzunlukları ABC ve çevrel çemberin yarıçapı R birim olmak üzere. A bölü sinüs alfa eşittir B bölü sinüs beta sinüs B eşittir C bölü sinüs C eşittir 2R. Şimdi aşağıda hemen örnekte hemen şu üçgenden ben 3 bölü sinüs 30'un x bölü sinüs 135 olduğunu hemen söylerim. Bu nedir? Sinüs pi bölü 2 artı 45'tir. Buradan sinüs pi bölü 2'de pi bölü 2 nere? Şura. Buradan daha üst bir değerde pozitif ve pi bölü 2'den dolayı isim değiştirir. Kosinüs 45 olur. Şimdi 3 bölü sinüs 30 eşittir x bölü kosinüs 45. Sinüs neydi 30? Benim gösterdiğim tabloyu yaparsanız 1 bölü 2 olarak bulunur. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2'dir. Buradan ne gelir? 6 eşittir 2x bölü kök 2. X'i sormuş. Şunu karşıya atalım ve 2'ye bölelim. 3 kök 2 eşittir x olarak buradan bulunur. Dar açılı ABC üçgeninde MA 60, A 6 birim, B 2 kök 6 birim ise MABC'den B'nin açısının değerini soruyor. Hemen üçgeni çizdim. Şuraya A dedim, B dedim, C dedim. A'ya 60, A 6 birim, B 2 kök 6 birim. Burayı da alfa açısı diyelim. 6 bölü sinüs 60 eşittir 2 kök 6 bölü sinüs alfa. Sinüs teoreminden sinüs 60 kök 3 bölü 2. Buradan 12 bölü kök 3 eşittir 2 kök 6 bölü sinüs alfa. İçler dışlardan şuraya yazayım. 12 sinüs alfa Buradan bir 3 dışarı çıkar. 6 kök 2. 6 kök 2 için sinüs alfa, şunu karşıya attım. Sinüs alfa 6 kök 2 bölü 12'den kök 2 bölü 2'den A da buradan 45 derece, yani pi bölü 4 olarak karşıma çıkar. Şimdi bir diğer bir örnekte AB 6 santim, BC 3 santim, C'nin tanjantı 4 bölü 3 ise sinüs A kaçtır? Hemen çizdim şuraya. Şuraya C dedim, tanjant karşı komşu hipotenüs 5. Üçgeni çizdim. Sinüs. Sinüs C. Sinüs C'yi bulduğum zaman buraya koyduğum zaman sinüs alfayı çok rahat şekilde bulurum. Sinüs C neyi buradan? Karşı bölü hipotenüs 4 bölü 5 sin C. Şimdi o zaman şunun şuradan 6 bölü sin C'den 4 bölü 5 eşittir 3 bölü sinüs alfa. Buradan şunu çarptığım zaman 30 bölü 4 eşittir 3 bölü sinüs alfa. Buradan sinüs alfa 30 çarpı sinüs alfa eşittir 12 sinüs alfa 12 bölü 30 6'ya böldüm 2 bölü 5 olarak karşıma çıktı. AC 8 santim, BC 4 santim, M ABC eşittir 90 artı MA ise kotanjant A nedir? Şimdi ben A'yı bilmiyorum. A'yı alfa dedim. Şuraya ne derim o zaman? 90 artı alfa derim. Kuraldan. Şimdi o zaman 4 bölü sin alfa 8 bölü sinüs pi bölü 2 90 pi bölü 2 biliyorsunuz artı alfa. Sinüs pi bölü 2 için birim çemberde sinüs buradan topladığımız zaman sinüs zaten pozitif olacak. Sinüs pozitif. Buradan isim değiştirecek. Kosinüs alfa. Benden bunu sormuş. Kosinüs içler dışlar 4 kosinüs alfa 8 sinüs alfa. Kotanjant ne? Kos bölü sin. Bunu buraya, bunu buraya. Kotanjant alfa yani A açısı 2 olarak buradan bulunur. MA şimdi buradaki soruda ise MA 45, MC 30 derece, CD 2 kök 2 ise AB X nedir? Şimdi ben şuraya Z dedim. Şura ne? Alfa şurada 180 eksi Alfa. Şimdi Z bölü sinüs alfa, Z bölü sinüs alfa buradan bana şuranın uzunluğu eşitse şuradan ne gelir? Z bölü sinüs 180 eksi alfa. Şimdi 180'den dolayı birim çemberde 180'den aşağı bir durumda sinüs pozitif, sinüs isim değiştirmez, sinüs alfa. Yani ben şunu anladım. Buradaki değerle buradaki değerin sinüs teoreminde aynı. Yani şuradan açıların ben eşit olduğunu anladım. X bölü sinüs 30 eşittir 2 kök 2 bölü sinüs 45. Şimdi buradan sinüs 30 1 bölü 2 2x eşittir sinüs 45 2 kök 2'den şu 2 yukarı gider. Şu da bunu sadeleştirir 4. X buradan 2 olarak bulunur. Son soruyla finali yapıyoruz. Şekilde ABC üçgen ile çevrel çember verilmiştir. AC 8 tanjant B 4 bölü çevrel çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Hemen tanjant B'yi ben bir çizeyim. Şuraya B dedim, şuraya dik. 4, 3, 5 hipotenüsten. Ben buradan bir sinüs B'yi bulayım. Sinüs B 4 bölü 5'ten şura B açısı için. Buradan sinüs teoreminden 8 bölü uzunluk bölü sinüs B eşittir 2R idi. 2 yarı çapın 2 katı. Buradan şuradan 8'den 40 bölü 4 buradan 10 eşittir 2R, R eşittir 5 olarak bulunur. Buradan size şunu göstermek istiyorum bir de. Hipotenüsü biz şöyle biliyorduk. A, B, C, A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir C'nin karesi. Şimdi kosinüs teoremini şurada uyguladığım zaman C'nin karesi nedir? A'nın karesi artı B'nin karesi eksi 2 çarpı A çarpı B çarpı kosinüs 90 şuradan. Bakın şimdi kosinüs 90 nedir? Burada bakın kosinüs 0. 0 buraya götürdü. Bakın C kare eşittir A kare artı B. Buradan matematiğin birbiriyle tutarlı olması, çelişmemesi ve kuralın doğru olmasının bir göstergesi. Yani hipotenüs kuralıyla kosinüs teoremi birbirini sağladığını buradan buluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.